Sevr, hicretin, hicretin başlangıç noktası. Sevr, artık rüzgarın arkanızdan eseceği yeni bir sistemin, dünyaya bir devlet düzeninin, bir Müslümanların idaresinin nasıl olacağını göstereceğiniz yolculuk buradan başladı. Kendi öz yurdunda garip, öz yurdun, öz yurdunda parya diyor ya merhum üstad. İşte kendi şehrinde ezilen, kendi şehrinde dövülen, kendi şehrinde işkenceye ve hakarete uğrayan Müslümanların soluk almak için aslında gurbet yolculuğu bu Sevir'den kardeşlerim sekiz yıl önce başlamıştı. Peygamberliğin beşinci senesinde Peygamber Efendimiz Habeşistan'a gönderdiği ilk gurbetçileri. Önce Habeşistan yolu, Hristiyan bir kral vardı, adaletli bir insan, adı Ashame, Necaşiyül Ashame. Habeşistan kralı Necaşi'nin o adaletli yönetimine gönderdiği Müslümanlar bir müddet sonra geri döndüler. Dönmeyenler vardı. Oradan direkt Medine'ye geçecekler yıllar sonra. Hemen hemen on dört sene sonra direkt Medine'ye gidenler olacak. Hazreti Ali'nin abisi Cafer bin Ebu Talip gibi ve onun hanımı Esma binti Umeys gibi on dört yıl gurbet hayatı yaşayıp Resulullah'a ve Müslümanlara on dört sene sonra kavuşanlar olacak. Şu Sevr'in bize anlatacağı bir iki husus var. Başta okuduğum Tevbe suresinden kırkıncı ayetin kısacık bölümü. O ayetin Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yardım etmeyenlerin, eğer yardım etmezseniz başımıza geleceklerin izah edilmesinden sonra Hazreti Ebu Bekir Efendimizin korkusunu, yüreğindeki çırpınışı sakinleştiren bir ayet. La tahzen innallâhe ma'ana. Üzülme, Allah bizimle beraberdir.
Göğsünüz daraldığında, yüreğiniz sıkıştığında, önünüze Sevr Dağı gibi hayatın zorluklarını koyduklarında ve aşmanız gereken, gücünüzü bitiren, korkunuzun yüz deve başınıza ödül konulmuş, arkanızda kedi gibi dolaşan Ebu Cehillerin iz ustalarından kaçmak için, onlardan kurtulmak için, onlara yakalanmamak için, kuzeydeki Medine'ye gitmek için güneydeki bir mağaraya gelerek arkadaşına verilen bir teselli. Peygamberimizin sözüdür Kur'an'daki bu cümle. Üzülme, Allah bizimle beraberdir. Bu tepeler size Medine anlatır. Efendimiz Müslümanlara İsra suresinin sekseninci ayeti mudhale sıdkın diyor ya, oraya güzellikle gir. Ve muhrace sıdkın, buradan da güzellikle çık. İşte o ayetle yol açınca Allah, hadi yolunuz açık olsun deyince Allah, gidebilirsiniz artık deyince Allah, Mekke'yi boşaltın deyince Allah, Müslümanlar geceden gittiler. Muharrem ayında başlayan hicret, Rebiülevvel ayına kadar iki ay boyunca peyderpey devam etti. Kardeşlerim, herkes gece gidiyordu. on on beş kişi toplanıyor, gece gidiyorlardı. Sabah bir bakıyorlar, şunlar şunlar yok. Ebu Cehiller çıldırıyorlar. Peki Muhammed? Muhammed duruyor diyorlardı. E boş verin onlar giderse gitsin, Muhammed elimizde ya diyorlardı Resulullah Aleyhisselam. Arkadaşlar, Müslümanlar, hanımefendiler, beyefendiler, herkes gece giderken iki kişi hicretini gündüz yapacak. Herkes gece sessizce yakalanmamak için gizli gizli giderken iki kişi hicreti gündüz yapacak. Birisi Hazreti Ömer, birisi Hazreti Hamza. Hazreti Ömer'in gideceğini duyunca Hazreti Ebu Bekir Ömer Efendimiz'e koştu. Hazreti Ebu Bekir Ömer'e dedi ki, ey Ömer, duydum ki sen yakında Medine'ye gidecekmişsin. Evet dedi. Ben de gelsem dedi. Ben de seninle gelsem. Zengin bir adam. Peşine adamlar düşer parasını almak için. Hazreti Ömer, bizim liderimiz var dedi. Resulullah'tan izin al. Peygamber Efendimiz'e haber ver.
Demek ki herkes bir değilmiş. Peygambere lazım adamlar var, lazımmış. Hazreti Peygamber'e geldi. Ömer gidiyormuş ya Resulallah. O da gidecekmiş Medine'ye. Ben de gideyim mi? Hazreti Peygamber, ey kardeşim Sıddık, ey Mirac'ın baba direği, Peygamber sözünü o söylediyse doğrudur diyerek göklerden Allah'ın o Sıddıkîn dediği o Sıddıklar silsilesinin başı. Ey Sıddık, boş ver, Ömer gitsin. Bırak Ömer'i. Allah belki sana Ömer'den daha güzel bir arkadaş nasip eder bu yollarda. Hazreti Ebu Bekir niye tepe noktadır bilir misiniz? Niye zirvededir bilir misiniz? Bu dağın ucuna bakın o zaman. Ebu Bekir görmelisiniz orada. Niye sadakatin zirvesindedir o insan? Hazreti Ebu Bekir, göz bebeklerinizle tırmanın bu dağı. Hazreti Ebu Bekir'in yürüdüğü şu sadakat yolunda atılmış birkaç adımınız olsun. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz itaat etti. Peki ya Resulallah. Sonra aradan bir zaman geçti. Hamza da Hazreti Ömer gibi o da Kabe'yi tavaf etti, gündüz hicret etti. O da meydan okudu, ben Abdülmuttalib'in oğlu Hamza'yım dedi. Anasının ormanlardan çıkıp gelen yiğittir dediği oğlu. Hamza'yım ben dedi. Benimle derdi davası olan ardımdan konuşmasın, biz Medine'ye gidiyoruz dedi. Hamza geride, karısı ve kızı gelmeyecek Hamza'yla. Ne garip bir hicrettir bilir misiniz? Onlar toplantıdan çıkmadan Allah onlara, Hazreti Peygamber Efendimiz'e onların planını verdi. Ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin. Tuzak kurdular ey Muhammed. Kumpas kurdular. İhanet şebekesi oldular. Seni öldürmeye yemin ettiler. Allah da onlara bir tuzak kurdu. Ve mekerallah. Allah da onlara tuzak kurdu. Allah onların oyununu boşa çıkardı. Vallahu hayrul makirin. Tuzakları boşa çıkaran en hayırlı olan Allah'tır. Hazreti Peygamber artık gidiş vaktiydi. elli üç yıllık ömür. Kimler kalmıştı Mekke'de?
Yol yürünecekse puta tapan Abdullah bin Uraykıt bile olsa dürüst adamlarla yol yürüyeceksin. Seni satmayacak adamlar. Ebu Cehil'in yüz devesini duyduğu halde Hazreti Ebu Bekir'le iki deveye anlaşıp o iki deveye razı olup Hazreti Muhammed'in saklandığı yeri söylemeyen, yol boyunca yollarını Ebu Cehillere göstermeyen o usta dürüst adam Abdullah bin Uraykıt gibi dürüst adamlarla yol yürüyeceksin.
Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.